Şöyle söylemek, sormak istiyorum daha doğrusu. Demin miyomlar dediniz. Ee, rahim içerisindeki bu miyomlar hangi aşamadan sonra tedavi etmek veya işte almak gerekir onları? Ne olması lazım?
Miyomların yerine göre değişiyor ve boyutuna göre değişiyor. Miyom eğer rahmin iç zarındaysa zaten sürekli oradaki e, rahim zarı dokusuna bir baskı yapar. Özellikle kadın şöyle söyler. Adetim bitti. Bittikten sonra dört gün, beş gün, altı gün devam eden küçük küçük, hatta şöyle bir kelime kullanırım, mızır mızır kanıyorum hocam, küçük küçük kanıyorum. İşte bu miyomun rahim zarına yakın olduğunda rahim zarına baskı yapmasından kaynaklanan bir şey. Eğer rahim zarına baskı yapan, rahim zarının belli bir kısmını düzensizleştiren bir miyom varsa bu ameliyat olmalı. İkinci tür miyomlara geçelim. Rahimin kendi dokusu içerisinde olan miyomlar. Yani rahimin bir kas tabakası var. O kas tabakasının içindeyse eğer, eğer çok büyük değilse, yani bunun için kesin bir sebep yok, yani kesin bir santim yok ama beş santim altı santimden daha küçükse, hasta belirli bir rahatsızlığa sebep olmuyorsa, ani büyümeye sebep olmuyorsa buna takip edebiliriz.
Hı hı.
Üçüncüsü ise rahmin dışına doğru bombe yapanlar. Onlarda toleransımız biraz daha fazla. Onlarda bir on santime kadar bekleyebiliriz ya da sekiz santime kadar bekleyebiliriz. Ama bunlarda sıkıntı şu, rahmin önünde mesane var, arkasında bağırsak var. Eğer miyom ön taraftaysa ve mesaneye doğru büyümüşse mesanenin hacmini küçültüyor.
Hı hı.
Şimdi normalde kadınlar yüz elli iki yüz cc idrarda ilk idrar hissi, ilk idrarlarını hissederler. İşte iki yüz ellide şiddetli idrar hissi oluşur. Ama eğer mesane dışarıdan baskı yerse, bu hacim büyüyemiyorsa, küçükse o zaman çok daha küçük volümlerde, çok daha küçük hacimlerde idrar hissi oluşacaktır.
Daha çok.
Bu da kişinin sürekli idrara gitmesi ama idrara gittiğinde çok fazla çişinin olmadığını görmesine sebep olur. Sıkıştım sıkıştım diye sıkıştım hiçbir şey çıkmadı derler mesela, böyle anlatırlar.
Hmm, buradan da anlaşılabilir yani.
İşte bu miyomun, eğer miyom varsa, yani rahmin dışına doğru bir miyom, miyom varsa, bu mesane baskı yapıyorsa böyle bir semptomu olabilir.
Hı hı.
Eğer arkadaysa da, arkada bağırsak var. Bağırsağa olan sürekli baskı da tabii ki içinden büyük abdestin geçmesini engelleyeceği için orada kabızlık problemi yapabilir.
Hmm.
O yüzden de miyom gerçekten hani böyle dört dörtlük şu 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 ameliyat olabilir diyebileceğimiz bir şey değil. Kişi ne hissediyor? Nereye doğru büyümüş? Kaç santim? Ve miyomun e, rahmin içinde mi, ortasında mı, dışında mı olduğuna göre değişir. Yani biraz kişiye yönelik bir tedavi sistemi var. Bunu doktorlarla görüşmeleri lazım.
Evet, evet. Onun da bayağı çeşitleri var ama en azından sinyalleri de var anlayabileceğimiz.
Var, var.
O da güzel. Peki Polikistik Over Sendromu bari miyom arkasına hemen bunu da sormak istiyorum. Onun e, belirtileri hangi yaşlardan sonra başlıyor hocam? Var mı onda belli bir yaş grubu aralığı?
Genellikle genç yaşlardan başlıyorlar. Yani adet görmeye başladıktan sonra on dört on beş yaşlarından sonra görmeye başlıyorlar.
Genç yaş. Aa, o kadar aşağı.
Evet, bazen de daha geç dönemde de olabilir ama çoğunlukla gördüklerimiz ilk adet görmeye başladıkları yaşlardan beri görülüyor. E, Polikistik over sendromun temeline bakmak lazım. Temelinde bir insülin rezistansı söz konusu. Yani insüline karşı bir direnç söz konusu.
Direnç olduğu için de insülin kanda daha yüksek. Kanda yüksek olan insülin gidip yumurtalıkları etkiliyor. Yumurtalıklardan erkeklik hormonunun biraz daha fazla salgılanmasına sebep oluyor.
Hı.
Erkeklik hormonunun fazla salgılanması da yumurtlamayı bozuyor.
Evet.
Yumurtlamayı bozunca atılamayan yumurtalar yumurta içerisinde küçük küçük kistler haline dönüşüyor. Yani polikistik over sendromundaki bu poli dediğimiz, poli çok demek. Kist dediklerimizde işte içi su dolu boşluklara kist diyoruz.
Hı hı.
Bu kistler kanser değil. Bu kistler daha önceki adetlerde atılamayan yumurtalar. Ve bu kistler aynı zamanda yüksek erkeklik, erkeklik hormonunun bize sinyalini veriyor. Ne oluyor hastada? Yüksek erkeklik hormonu ve atılamayan yumurtalar nedeniyle hasta adet göremiyor. Hani de sordun ya, adet düzensizliği, işte polikistik over sendromunda hasta otuz günde bir adet görmez ya da yirmi sekiz günde bir adet görmez. kırk gün, kırk beş gün, elli günde bir adet görür. Tabi buna bağlı rahim zarı kalınlaşır. Adet gördüğü zaman da parça parça kanar. Çok kanıyorum der. Ben bazen der pet kullanmıyorum da çocuk bezi kullanıyorum diyenler olur.
Evet, evet.
İşte bu polikistik overin iki semptomlarından bir tanesi. Bir de e, tabii ki demin söyledik, erkeklik hormonu yüksek oluyor. Erkeklik hormonunun da vücutta tepkileri var, etkileri var. Nedir? E, işte sakal, yani tüylenme yapıyor.
Tüylenme yapıyor.
Göğüs arasında, karında tüylenme yapıyor. Sivilcelenme, aknelenme çok şiddetli vakalarda ses tellerinde bile kalınlaşma yapabiliyor. E, çok nadir ama daha çok gördüğümüz işte hastaların ben burada tüyleniyorum, epilasyona gideyim mi? İşte kilo aldım. Bu arada bu, bu da bunu da söyleyeyim. Bu hastaların kesinlikle kilo almaması lazım.
Onu soracaktım ben de. Yani kiloyla da bir bağlantısı var mı?
İnsülin rezistans dedik ya, diyabet gibi düşün bunu.
Evet, evet.
Nasıl kilo aldıkça diyabet, yani şeker hastalığı ihtimalimiz artıyorsa, ne kadar kilo alırsak insülin rezistansımız artıyor. İnsülin rezistansını azaltan şey kasların çalışması.
Hı hı.
Kaslar çalışacak, yani vücut çalışacak. O şekeri kandan isteyecek. Bana şeker lazım, kandan şekeri alıyorum demek. Yani insülin yüksek olmasa da düşük olsa da ben şeker istiyorum demesi lazım. İnsülin rezistansı şu anlama geliyor. İnsülin yüksek, şekeri ancak bu yüksek insülin dokuya sokabiliyor. Ama çünkü doku talep etmiyor.
Hı hı.
Sen dokuyu talepkar bir hale getirmen lazım. Böylece çok yüksek olmayan insülin seviyelerinde de o şeker dokuya girebilsin. Gireceği doku ne en çok? Kas dokusu. Dokusu, kas dokusu nasıl talepkar yapacaksın? Çalıştıracaksın. Doku çalışacak, kas çalışınca iş yapacak, iş yapınca besine ihtiyacı var. Bana şeker gönderecek. Rezistans yani direnç göstermeyecek. Böylece yüksek insülin seviyeleri düşecek. Ne diyoruz diyabetlere? Az yemek yiyin, spor yapın. İnsülin rezistansınız düşsün. Polikistik overler için de bu geçerli.
Yani aslında bir yerde insülini ya da şeker hastalığını düzene sokmak gerekiyor bu hastaların tedavisinde.
Zaten bu hastaların temel, ya bu hastaların temelinde şey var. Ailelerinde çoğunda insülin var ya da kendileri gebelik sırasında gestasyonel diyabet dediğimiz şeker hastalığına meyilli olur ya da ileri yaşlarında diyabet olma ihtimalleri var.
Evet.
Çok ilginç. Hiç tahmin etmezdim şekerle bağlantılı olacağını.
Nereden nereye değil mi? <laughs>
Gerçekten öyle. Şimdi sorularıma bakıyorum hocam. Bunlar daha önceden de e, sizin hastalarınızdan, takipçilerinizden gelen sorular. Şimdi elimizde, onlara da hem cevap vermek istedim. Biraz da menopoz demek istiyorum. E, menopoz sonrası hormon terapi güvenli mi?
Ya bu, bu aralar e, popüler bir konu. Özellikle biyo-eşdeğer hormon diye bir terim var dünyada. Biyo-eşdeğer hormon vücudumuzdaki hormonlara benzer hormonların kadına verilmesiyle e, menopoz döneminde yeniden işte semptomların azaltılması mantığıyla gidiyor.
Hı hı.
Şimdi tamam, menopoz döneminde kadına kendisine eşdeğer hormon veriyorsunuz ama neyi ne zaman verdiğiniz çok önemli. Menopoz anormal bir dönem değil. Menopoz nasıl gençiz, işte aktiviz, hareketliyiz, yaşlanıyoruz, artık saçlarımız beyazlanıyor, daha kilolu, daha az hareketli hale geliyoruz. Sonra da menopoza giriyoruz. Yani hayatın belli evreleri var.
Evet.
Hep aynı değil vücudumuz, psikolojimiz aynı değil. Menopoz da bir dönem ve bu dönemin normal olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Menopoz bir hastalık değil. Menopoz ille tedavi edilmesi gereken bir dönem değil. Menopozda kişi çok fazla ateş basması, sıcak basması varsa ya da kemik erimesi gibi şikayetleri varsa bazen hormon replasman tedavisi dediğimiz, yani yerine koyma tedavisi öneriyoruz. İşte biyoeşdeğer hormonlar burada devreye giriyor. Biyoeşdeğer hormonlar daha öncesinde yıllarda kullandığımız hormonlarda işte östrojen ve progesteron denilen iki hormon var burada. Östrojen ve progesteronun bazıları meme kanserini arttırdı. Özellikle progesteron meme kanserini arttırdığı bulundu bazı çalışmalarda ve dünyada uzun süre e, hormon replasman tedavisi verilmedi.
Hı hı.
Şimdi günümüzde bazı birkaç çalışmada biyoeşdeğer ya da insanın kendi eşdeğer hormonlarının verilmesi kanser riskini az arttırdığı ya da hiç arttırmadığı söyleniyor. Bir kere bu konuyla ilgili datamız şu an çok kuvvetli değil. Hala data dediğimiz yani çalışma, bilimsel çalışmalarımız.
Evet.
Bilimsel çalışmalarda biz öğreneceğiz ki gerçekten bu böyle mi? Çünkü ben siyah derim, sen beyaz dersin, o gri der. Sonra on kişi gri derse o zaman gri kabul edilir. Yani benim dediğim ya da senin dediğin belki griyi görememişizdir. Gerçekte gridir onun şeyi. Bu böyle bir şey. Yani iki çalışma böyle dedi diye hemen bunlar çok güzel ilaçlar diyemeyiz. Zamanı ihtiyacımız var. Bir. İki, neyi ne zaman verdiniz? Mesela menopoza hemen girer, girer girmez akabinde ilaç vermek bir yıl, iki yıl daha mantıklı. Bu verilebilir. Ama menopoza girdi, üzerinden beş yıl geçti. Bu kadına ilaç vermek doğru değil. Tamam, senin hormonun insandaki hormona benzer bir hormonu veriyorsun ama yanlış zamanda veriyorsun.
Yani en başta mı verilmesi gerekiyor?
altmış yaşındaki adamı spor, futbol sahasına çıkartma yani. Yani kalp krizi geçirir yani. Çıkartma bunu.
Doğru.
Yani onun o hormonu eğer menopoza girince hemen böyle bir iki yıl içerisinde, bu arada Yine altını çiziyorum. Aynı menopoz dönemindeki kanama, kanamaların her türlüsünün anormal olduğunu söylediğim gibi bunun da altını çiziyorum. E, bu tedavilerin, yani biyo-eşdeğer olsun diğer memelerinin, yani göğüslerinin, memelerinin kontrol olmuş olması lazım, olmuş olması lazım. Yani eğer bir meme kanseri varsa siz hormon veriyorsunuz, o zaman at, yani ateşe benzin döküyorsunuz.
Daha da.
Ya da meme kanseri olması muhtemel şüpheli lezyonları varsa kullanılmaması lazım. Eğer e, doktorun bir çekincesi varsa, ya senin memen çok yoğun, burada bazı görüntüler var, çok emin olamıyorum diyorsa kullanmaması lazım. Yani öncelikle memelerinin, yani vereceğimiz hormondan etkilenecek ve kanser olması muhtemel olan bir dokusu varsa bu kişinin bunu kullanmaması lazım. Eğer burada bir şey yok, bir şey memelerde temizliği, daha önce bir karaciğer hastalığı yok, işte auralı migreni yok, daha önce damar tıkanıklığı yok. Bunlar da hep önemli. Bunlara da bakmamız lazım.
Evet, hepsi bağlantılı.
Geçirilmiş bir kanseri yoksa bunları baktık baktık baktık, tamam sen uygunsun, sana bunu verebiliriz diyorsak o zaman da hemen menopozu mesela kadın kırk dokuzunda adet görüyordu, ellisinde yavaş yavaş ellisinde ver. elli bir, elli iki, elli üçe kadar ver ama kadın ellisinde menopoza girdi, senin elli altı, elli yedisinde hormon verme. Çünkü biliyoruz ki bazı çalışmalarda artık o noktada verilen hormonlar kalp krizi ya da damar hastalıkları riskini çok arttırıyor.
Hı.
Yani onu her şeyin bir zamanı var demek de onu söylemek istiyordum. Yani tamam veriyorsan da bir kere her şeyini kontrol et. Düşük doz ver, yüksek dozlar verme. Kontrol altında hastayı takip et.
Hı hı.
Ve bu işi çok da uzatma. Çünkü bu anormal bir dönem değil. Bu bir hastalık değil. Bu bir geçiş dönemi. Bu kabul edilmesi gereken bir şey. Herkes bunu yaşayacak. Her kadın bunu yaşayacak. Ee, ve veriyorsan da dediğim gibi arada boşluk bırakma.
Niye kadınlar hep bir şey sendromuna giriyor bu menopoz dönemi? Madem bu kadar doğal bir zaman aslında olması gereken bir şey. Yani o belirtiler başladığı zaman mı başlıyor aslında kadınlardaki o e, içsel rahatsızlık diyeyim? Çünkü bir, bir problem yaratıyor kadınlarda psikolojik olarak da.
Ya kadınlar e, östrojen ve progesteron dengesi gibiler. Yani bir kapta adeta karıştırıyorsunuz. Yani çok hormon, evet yani hormon bağımlıyı, hormon bağımlılar, tamam mı?
Yani
Yani siz de bunu kendiniz fark edin.
hı, hormonlarla yaşıyoruz yani.
Hormonlarla, evet çok güzel, sen daha güzel özetledin. Hormonlarla yaşıyorsun. Yani şöyle düşün, adet dönemini, adet dönemine yaklaşırken olan sinirlilik, adetten sonra rahatlama, adet ortasında farklı hissiyatlar. Yani kendisi bir aylık dönemde dahi dalgalanmalar yaşıyor, yaşıyor bu kadınlar. E bunu uzun döneme yaydığın zaman tabii ki yirmi otuz yaşlarla kırk elli yaşlar aynı değil. Ve bu hormonlarla yaşayan bu bayan bu hormonlardan yoksun kalınca bunun etkilerini görüyoruz.
Hı.
Ne oluyor? Daha gergin oluyor. İşte ateş basması dediğimiz vücuttaki küçük ısı artışlarına çok ciddi tepkiler veriyor vücut. Vücut beyinde bir merkez var. O merkez vücut ısısını ayarlıyor. Östrojen, progesteron düştüğü zaman o merkez bu ısı ayarlamalara çok hassas bir şekilde tepki veriyor. Normalde diyelim ki yarım derece tepki verecekse, yani far, farazi söylüyorum, sıfır nokta bir derecede aman diyor çok ısındık hemen soğumamız lazım. Isı işte kızartıyor seni, yüzün falan böyle kıpkırmızı oluyor. Isı kaybetmeye çalışıyor. Yani aynı zamanda psikolojiyi etkiliyor. Çünkü kırk yıl elli yıl östrojenle progesteronla yaşamışsın.
Yani <laughs> bir yerde dişiliği kaybetme korkusu mu hocam?
Birdenbire. Ya ben buna inanmıyorum. Dişiliği falan kaybetmiyor insanlar. Yani menopozda bir kadın kadın değildir demek değil bu kesinlikle. Dişiliğini kaybetmiyor. Ama östrojen, progesteron o kadar her ay onların dokularına, ruhlarına, vücutlarına işlemiş ki.
Hı hı.
Sonra birdenbire bunu kaybetmek bir alışma süreci gerektiriyor.
Hı, anladım.
Yani birdenbire olmuyor. Bir alışma sürecine ihtiyaç var. O yüzden e, dişili kaybetmek, bu, bu, bu terimi de e, özellikle altını çizeyim. Yani bize hastalarımız bunu söylüyor. Ben artık kadın değilim. Ya ne demek kadın değil? Tabii ki kadınsın. Sen yine bir bayansın, yine bir insansın, yine bir kadınsın ama e, artık östrojen progesteron dengesini aylık yaşamıyorsun. Bu birazcık sende fark yaratacak. Yine eşiyle beraber olabilir, yine onunla e, anları olabilir. Bu şey değil yani, o anlama gelmiyor.
Peki e, menopoz sonrasında hani olası bir libido düşüşü diyeyim o zaman, işte bu konuyla bağlantılı, bunun tedavisi var mı ve nasıl tedavi ediliyor varsa?
Evet. E, libido neye düştü?
Yani kadınlar niye üzülmesin? Onu söyleyeyim aslında.
Yani şöyle, libido düşmesi e, bir kere hormonlar dengesizlik, yani hormonların östrojen, progesteron azalmasına bağlı libido düşüyor. Testosteron çünkü o östrojen e, benzeri bir hormon. Aynı e, yağ molekülünden oluşuyorlar. Dolayısıyla bu bir sebep. Evet, azalıyor. E, bu niye böyle bilmiyorum. Bu şekilde yaratılmışız. Yani e, libido düşüyor. İki, hani konuşmamızın en başında söylemiştik ya, vajinal yanmak ve kuruluk.
Hı hı hı.
Hastanın isteği olsa dahi ilişki sırasında oluşan o ızdırap ve acı hissinden dolayı uzak durmaya çalışıyor.
Hı.
O da bir sebep. Ama artık bunun için kremler var.
Bu hep me- menopoza giren kadınlarda mı oluyor çoğunlukla bu kurulukta?
Vajinal kuruluk çoğunlukla onlar da oluşuyor.
Genel.
Ancak bunun için de kremler var. Nasıl el kremi var, elin yumuşacık oluyor. Vajina için de kremler var. Aloe veralı, hyaluronik asitli ilaçlar var. Onları düzenli kullandıkları zaman orada da o kuru ve gergin vajen duvarının yerine daha e, kırklı yaşlarına, otuzlu yaşlarının vajen duvarını elde edebiliyoruz ve hasta da rahatlıyor.
Yani çözümü var. O zaman kadınların çok da bir e, üzülmemesi gerekiyor bu konuyla <laughs> alakalı deyip bu konuyu da geçmek istiyorum ben.
Çözümü var. Ya işte harekete geçmeleri gerekiyor. Hadi. <laughs> Tamam.
<laughs> Yani kadınlar üzülmeyin. Hepsinin, her şeyin bir tedavisi var diyoruz.